Ee, iki maçın, yani Salı günü oynadığımız tabii ki önemli bir maç vardı ama oyun olarak daha farklı bir oyun olacağını, rakibimizin topu daha çok bize bırakacağını ve burada özellikle üretkenlik anlamında sahaya hem doğru yayılmamız gerektiğini ve üretmemiz, hücumdaki üretkenliğimizi çoğaltmak için biraz ilk yarı sol kendi sol kanatımızı yine Jakobs'u daha içe sokarak, Barış'ı çizgide buluşturarak e, kullanmak istedik. Aslında üç tane Jakobs'un çok güzel koşusu da vardı. Orada Jakobs'u hücumda kullanabilirdik. Ee, onun dışında tabii ki hem topa sahip olmak hem rakibimizin özellikle geçen senelerde de bunu görmüştük. E, Rafa Silva ile e, yakaladıkları geçiş hücumları, yani bunlara maç öncesi de söylediğimizde e, savunma yerleşimimizin özellikle top bizdeyken ya kaybedersek ki de düşünmemiz gerektiğini e, özellikle altını çizdik. Aslında e, kırmızı kart pozisyonu e, çok da yerleşmediğimiz bir pozisyon değilmiş. Yani sonradan izlediğimde e, Lemina'nın orada olduğu arkada, Apo çıktı öne ama Lemina arkada. E, Davinson doğru yerde aslında. Sallai var, biraz içeri sıkışsa yani bir anda e, bence bir dalgınlık, Davinson'un yaptığı bir dalgınlık e, hem rakibin alıp topu onu geçmesine hem de devamında e, ayağına takılarak e, kırmızı kart görmesine yol açtı. Bence asıl bizim için yani e, bardağın dolu tarafından bakacağımız yer e, on kişi kaldıktan sonra oynadığımız oyun. Hem topa sahip olmamız, hem rakibe yaptığımız baskılar, girdiğimiz pozisyonlar, attığımız gol, e, oyunu bizim yönetmemiz ve e, özellikle ikinci yarıda da rakibimize sadece bir tane e, belki net bir pozisyon verdik. Onun dışında çok fazla e, rakibimize bir kişi eksik olmamıza rağmen, önde yaptığımız baskılara rağmen de çok fazla pozisyon vermedik. Bizim için e, dediğim gibi yani hiçbir zaman bir puana sevinmiyoruz tabii ki ligde ama on kişiyle bir sıfır geriden gelip böyle bir oyun, böyle fedakarca bir oyun. Birçok oyuncum gerçekten çok önemli işler yaptı. dört gün önce de çok önemli maç oynamıştık. Aslında bu uzun periyotun da sonuydu bu, son maçıydı. Milli takım arasına giriyoruz. Devamındaki bir puan e, tabii ki e, dediğim gibi çok sevinmesek de ama oyun olarak bence e, kendi yönettiğimiz, yani bir kişi eksikliğin fark edilmediği bir maç izledik. Ben Beşiktaş'ta oyuncuları da Sergen Hoca'yı da tebrik etmek istiyorum. Onların da planları vardı. En iyisini yapmaya çalıştılar. Rakibimizi de bu anlamda tebrik etmek istiyorum. Tabii ki biz biliyorsunuz geçen sene en son kaybettiğimiz maç, tek kaybettiğimiz maç, yine deplasmanda oynadığımız maçtı. Yine Yasin Kol'du maçın hakemi ve orada verilen bir yanlış kırmızı kart vardı. Bence herhalde yüzde seksen oranında sarı kart olduğunu, kırmızı kart olmadığını düşündüğümüz bir karttı. Ama V A R hakemi çağırdı. İşte V A R hakemi çağırınca zaten hakemler yani yüzde doksan dokuz sesini çıkartmıyorlar.
Böyle bir kırmızı kartla bitti. O maçın hakemi de Yasin, Yasin Kol'du. Bu maç yine Yasin Kol'u görünce karşımıza aslında bir anda şaşırdık. Çünkü iki hafta önce de maçımızı yönetti. Ee, bu tür şeylere çok gir, yani konuşmak istemiyorum. Bence dediğim gibi mücadele ettiğimiz mücadele, yaptığımız oyun içerisindeki aksiyonlar benim için daha önemli hakem kararlarından. Ama e, sizin de söylediğiniz gibi yani çok bir farkı olduğunu, Arda kardeşler e, belki hakemlik hayatı bitecek. Yani bu yaptığı, Yasin Kol'un yaptığı hata ile Arda Kol'un yaptığı hata arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Birinde arkada iki tane belki bugün oyuncu vardı. Belki yine üçe üç, üçe iki gitme şansı vardı. Bir tane de aynı şekilde Yunus'un atağı kesildi. E, biliyorsunuz bu sefer de yan hakem orada oyuna girdi. Osimhen'in bıraktı yine atağa çıkarken. Yani ben bir tanesi tamam okey hakemin düşüncesi, yani faul çaldı, atağı kesti ama diğerinde üç kere oyna demesine rağmen, çok net bir şekilde göstermesine rağmen üç pastan sonra top tam Sallai'nin önüne gitti. Pozisyona girerken bu düdüğün çalınması tabii ki e, bu anlamda yani bununla ilgili zaten e, değerlendirme yapılacaktır. Benim çok değerlendirme yapmama gerek yok. E, ama e, genel olarak e, bu anlamda yani hakemin performansından memnun musunuz derseniz yani birçok bölümde zaman geçirmeye de çok müsaade etti zaten. E, ben değilim. Ya tabii ki Beşiktaş açısından değerlendirme yapmayacağım ama kendi açımızdan değerlendirme yaptığımda aslında otuz altıncı dakikada on kişi kalmışız. Yani e, çok uzun bir süre e, on kişi oynadık ve e, dört günün arada yeterli olan bir süre bence dinlenme için. Ve bugün oyuncularım yani bu on, bir kişi eksik olmasına rağmen e, rakibi kadar koştu. Rakibinden daha çok toplu oynadı. E, ve e, gerçekten e, fedakarca bir oyun ortaya koydular. O yüzden ben oyuncularımın performanslarından çok memnunum. Dediğim gibi aynı oyuncular e, dört gün önce bir maç oynadı ama bugün yani uzun bir süre bir kişi eksik olmasına rağmen e, biz on bire on iken e, daha iyi oynadığımızı düşünüyorum bu arada. Yani on bire on bir iken bence iyi oynamadığımız dönemdi. on bire on iken daha iyi oynadık. E, bunu da değerlendireceğiz tabii ki. Yani oradaki neleri daha iyi yaptık, neleri daha kötü yaptık. Ama e, daha zevkli bir maç e, beklenebilir miydi? Tabii ki beklenebilirdi. Her oyuncumuz e, bizim için çok değerli ve e, burada tabii ki işte bazı oyuncuların adaptasyonları bazı uzun, daha uzun sürüyor, bazısının daha kısa sürüyor ama e, kesinlikle Sané'den ve Icardi'nin performanslarından çok memnunum ve e, çok daha iyisini zaten yani Icardi e, çok uzun bir sakatlıktan çıktı. Yani e, baktığımızda bir sene oynamamış bir oyuncu. E, bence beklentimize göre daha da erken döndü. E, attığı gollerle takımın maç kazan, birçok maçı kazanmasına önemli rol oynadı.
Ondan tabii ki performanstan her zaman memnunuz. Ee, ama e, bir yandan da tabii ki yani maç maç bu seçimleri yapıyoruz. Yani bu son iki maç, hem Liverpool maçı hem bu maçta e, Osimhen'in de dönmesiyle yani tek forvet oynadık ama e, Galatasaray takımı e, çok farklı dizilişlerle de oyunlarla da sahanın içerisinde olacak. Burada da hem Sané'nin hem Icardi'nin takıma çok büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum. Çok güveniyorum. Yani oyuncularıma çok güveniyorum. Çünkü hem karakterler hem iyi oyuncular ve Galatasaray'ın başarısı için yani daha yeni başladık aslında. Yani bir, birinci bölümü bitirdik. Bu sürecin devamında bence bütün oyuncularım yani gerçek performanslarına kavuşacaklar. Şimdi tabii Singo'nun e, arka desine bir zorlanma oldu. E, atılan bir uzun top aslında. Bu arada uzun toplara da burada değineceğim. Ee, çok fazla istemediğim aslında savunma oyuncularımdan e, atılan uzun toplar. E, aslında kısa oynama şansımız varken, birçok pozisyonda oyunu kurma şansımız varken atılan uzun toplarla bazen geçiş yiyoruz. Bazen top dışarı çıktığında hadi tekrar rakibin başlaması zaten bir dakika süre alıyor. Bugün yani ilk yarı birçok pozisyonda yani avut atışlarının başlangıçları yaklaşık bir dakika sürdü. O yüzden o pozisyon da benzer pozisyon aslında, yani bir çıkış gösterdi, savunma arkasına koşu gösterdi. Orada bir sakatlık geçirdi. İnanıyorum ki çok uzun sürecek bir şey yoktur diye düşünüyorum. E, Milli takım arası, milli takıma gidecekti. Onunla ilgili kontroller yapıldıktan sonra karar verilecektir. Osimhen herhangi bir şikayeti olmadı. E, Artık çok yorulmuştu. E, Maçın sonunda onu değiştirme nedenim. Yani bu e, sadece Icardi açısından bakmamak lazım. Yani bazı oyuncu e, tabii ki e, orada ısınıp, yani küçük bir ısınma yapıyoruz aslında. Yani mecburi de onları ille çıkın dışarıda herkes ısınmak zorunda gibisinden değil. Ama bazısı içeride çalışmasını yapıyor. Bazısı dışarıda yapıyor. İçeride de Icardi'nin hazırlıkları oluyor. Çünkü e, biliyorsunuz çok uzun bir sakatlıktan çıktı. E, onun fizyoterapistler eşliğinde içeride de bir hazırlanma süreci var. Onu daha çok içeride kullanıyoruz. Yani içeride hazırlanma sürecini kullanıyoruz. O yüzden e, dışarı çıkmama nedeni bu. Onun dışında e, yani çok takılınacak bir şey değil bu. Ama e, yani Icardi ile ilgili oldu mu e, bu çok fazla gündeme de getiriliyor. Icardi niye çıkmıyor? Icardi gülmüyor. Icardi sevinmedi. Yani burada e, bu oyuncular insan olduğunu unutmayalım. Yani herkesin bir duygusu var. E, farklı duygular var. Farklı yapılar var. E, onları da böyle çok fazla, yani biz kendi içeris- içimizde zaten takım kaptanımız takıma destek oluyor. Hep takımın yanında ve e, oynasa da oynamasa da e, arkadaşlarına aynı saygı, sevgiyi çok net bir şekilde gösteriyor. Yorgun olsak on kişiyle o mücadeleyi göstermeyiz.
Yani iyi konsantre miydiniz? Oyuna iyi başladınız mı? Yani bu konsantrasyonumuzu, maça başlamamızı e, sorgulayabilirim. Ama yorgunluğu sorgulamıyorum çünkü dediğim gibi on kişiyle çok daha iyisini yaptılar. Demek ki yorgun değillerdi yani. Bence oyuncular hızlı oynamaya başladığında hakemler yine durduruyor. Yani hakemler bence oyunun durmasını istiyorlar. Oyunun durmasını seviyorlar. Yani daha rahat ediyorlar bence. Yani ben bunun değişeceğini çok düşünmüyorum. Çünkü yani kestiği pozisyonu demin konuştuk ama bir de mesela bir sıfır gerideyiz. E, faul olmuş. Oyuna başlamamız lazım. Hızlı başlamamız lazım. Oyunun oynanması lazım. Gidip yedek kulübesini, rakip yedek kulübesini uyarıyor. Ve oyun tekrar duruyor. Benim hızlı başlamam lazım orada. Yani oyuna başlayacağım ilk yarı bir pozisyon. Ama yine uyarı, öbür tarafa uyarı. İşte orada oyunu keselim. Avut atışında sesimizi çıkartmayalım. Yani bu şekilde ne zorluğu oluyor bizim için? Ee, tabii ki Avrupa maçlarına çıktığımızda altmış dakikaları, topun oyunda kalma süresi altmış dakikalara geldiğinde e, tabii ki çok ekstra bir süreç oluyor bizim için. Yani bu Avrupa maçlarının adaptasyonu, o süreleri çıkartmak biraz daha bu anlamda sizi zorluyor. Ee, ümit ediyoruz tabii ki hızlandırmalarını. Bence yeni kurallar bu anlamda güzel. Yani kalecinin tuttuktan sonra hızlı başlaması bence çok önemli, çok bir kural. Bence avut atışında da aynı şekilde e, bir kuralla avut atışını da değiştirebilirler. Çünkü eğer müsaade ediyorsanız e, avut atışları e, bir dakikayı buluyor. Şöyle tabii ki önemli bir e, saha içi lideri kazandık. Onu gelirken de söylemiştik. Hem saha içi hem saha dışı e, gerçekten e, futbolu çok iyi bilen arkadaşlar, iletişimi çok iyi olan, e, oyun içerisinde de takımı çok iyi yöneten, bence bu on kişilik bölümde e, tabii ki Torreira'nın dinamizmi, sertliği, koşu, e, müdahaleleri çok önemli ama İlkay'ın da orada alanları doğru kapatması e, belki rakibimize e, üstünlük kurmamızda, on bir on üstünlük kurmamızda en büyük nedenlerden biri tabii ki İlkay'ın da oyun aklı. E, ben şeyi söyledim tabii ki, Lemina'nın stopere geçip e, Torreira ile ikisinin orta sahada olmasını, e, dört dört bire geçmeyi ve e, biraz şeyi kullandık tabii. E, Özellikle ilk yarı, ikinci yarıda bunu yaptık. Artı biri o e, Uğurcan'la kullanmaya çalıştık. Rakip de bize ön alan baskısı yapmayınca aslında oyuncu sayısını eşitlemek için yani stoperlerimizin genişlediği oyunda e, Uğurcan'ı da merkezden oyuna sokarak aslında e, burada topun daha çok bizde kalması ve e, topu zaman zaman Uğurcan'la da öne doğru taşıdık. Çünkü e, net bir baskı gelmeyince e, bir anlamda orada oyunu eşitlemiş olduk. Bir de bunun üzerinden konuştuk.
Basın toplantımız sona ermiştir.
Çok teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.